Ay Selda senin kayınvaliden alem kadın. Mehmet'le kızı evlendirmeye mi çalışıyormuş?
Hmm, evet.
Nesrin Mehmet'i duyunca çıldırmıştır.
Niye ki? Nesi var ki Mehmet'in?
Yani bir şey olduğu için değil. Belli ki Nesrin'in gözü yükseklerde, evin getir götür işlerine bakan adamla evlenecek değil kız.
Orası belli olmaz. Belki de Mehmet Nesrin'i beğenmez.
<laughs> Yok artık. Yani Nesrin güzel kız şimdi. Kabul ederse Mehmet koşa koşa evlenir onunla.
Vallahi ben bu Nesrin meselesinden çok sıkıldım Handan.
Bana bak. Benim abisiyle aram bayağı iyi. Onu bir arkadaşımın yanında işe soktum. Yani öyle kızı evlendirmeye falan çalışmamıza gerek yok. Zaten yakında abisi sayesinde onu buradan göndereceğim.
Doğru ya, sen abisiyle bayağı sıkı fıkı olmuştun. Benim tamamen aklımdan çıkmış.
Selda, ben böyle şakaya vuruyorum falan ama Sultan Hanım haklı. O kızın buradan gönderilmesi gerekiyor.
Doğrusunu söylemek gerekirse Handan, bence bu Nesrin işini çok büyüttük. Yani artık ben bilmiyorum, hiç umurumda değil. Kalırsa da kalsın.
Bunu bana nasıl yaparsınız? Size hiçbir zararım yokken neden beni başınızdan atmaya çalışıyorsunuz?
Kimsenin seni başından atmaya çalıştığı falan yok Nesrin.
O yüzden beni evlendirmek istiyorsunuz. Sultan Hanım sizin de onay verdiğinizi söylemiş. Anneme ya kızım bu evden gider ya da gidip biriyle evlenir demiş. Beni o kadar büyük hayal kırıklığına uğrattınız ki. Oysa babamdan sonra tek güvendiğim insan sizdiniz.
Biz sadece annemle konuştuk. O senin iyiliğini istiyor. Hepsi bu.
İyiliğimi istemek, beni istemediğim bir adamla evlendirmeye çalışmak mı? Size olan hislerimi fark ettiniz değil mi? Ve rahatsız oldunuz. O yüzden de beni göndermeye çalışıyorsunuz.
Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.